Merhaba arkadaşlar, ben Sordum nokta net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere ayarlar uygulaması ile sanal sabit disk yani V H D veya V H D X nasıl oluşturulur? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. V H D bir sabit sürücünün tüm içeriğini depolamak için kullanılan bir disk görüntü dosyası formatıdır. Microsoft tarafından sanal sürücülere yönelik geliştirilmiştir. Temel kural olarak iki bilgisayarın aynı fiziksel sabit sürücüyü paylaşamayacaklarından sanal bilgisayarların çalışması için sanal sabit diskler gereklidir. Hiçbir zaman bulundukları fiziksel disklerden daha hızlı olamayacakları için performans avantajları yoktur. Fakat farklı bir fiziksel diske veya makineye aktarılmalarının kolay olması avantajlıdır. Genellikle bir sanal makinenin sabit diski olarak kullanılırlar. Boyut olarak bir V H D maksimum iki bin kırk sekiz gigabayt yani iki terabaytın biraz altında olabilir. V H D X'in kapasite sınırı ise altmış dört terabayttır ve elektrik kesintilerine karşı koruma sağlar. İlaveten V H D X formatı hem normal sabit disk hem de S S D için optimize edilmiştir. Şimdi gelin isterseniz adım adım ayarlar uygulaması üzerinden bir V H D veya V H D X formatında sanal sabit disk oluşturalım. Ayarlara tıklıyoruz. Ardından sistem, depolama, gelişmiş depolama ayarları kısmını seçelim. Diskler ve birimler kısmına tıklayalım. Bakın arkadaşlar, sanal sabit disk oluşturma, S S D oluştur, S S D ekle var. Biz buradan S S D oluştur kısmını seçelim. Bir isim verin diyor. Sordum net diyelim. Konumu için evet C'yi oluşturabilir. Bunu gigabyte olarak bir gigabyte deneme amaçlı oluşturuyoruz zaten. Tavsiyesi dinamik olarak genişleyen fakat bu hız olarak biraz düşüktür. O sebeple sabit boyutlu olanını seçiyorum ve burada da V H D X seçili. Tüm bu parametreler doğru girildiğinde sol alttaki oluştur butonu aktif olacaktır. Oluştur diyelim. Görüyorsunuz kısa sürede hemen diski oluşturdu ve diski başlat penceremiz geldi. Ben G P T değil M B R'yi kullanıyorum. Nedense burada sıfırla denmiş. Daha farklı ifade edilebilirdi. Sıfırla butonuna tıklayalım. Etikete V H D X diyelim. Sürücü harfi olarak G'yi alacakmış. Biçimlendir diyelim ve otomatik olarak bağladı. Bakınız burada çıkar aktif hale geldi. Nereye oluşturduk? C'yi oluşturduk. Sordum net V H D X. Bakın arkadaşlar, bende Windows yedi S P bir ve Windows on yirmi iki H ikide sanal sabit disklerin üzerinde kuruludur. Multiboot şeklinde kullanıyorum. Tabi bu V H D X G'yi şuradan çıkart diyelim. Evet, gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar, yirmi üç H iki ile kullanıcıya ayarlar uygulaması üzerinden sanal sabit disk, bu bir V H D veya V H D X olabilir, seçeneği sunulmuş bulunuyor. Elbette sanal sabit disk oluşturma PowerShell komutlarıyla da yapılabilir. Bunu önceki konularımızın bir tanesinde ana sayfada açıklamıştık. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.